Herkese merhaba arkadaşlar. on beş hesaptan gece pazarı açıyoruz. Pazar açılımlarını geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden açılımlara başlayalım. İlk hesabımız Toxic Dome, eskiler hatırlar. Hemen başlayalım hızlı hızlı. Bıçak gelmedi. Gösterişli operatör, Sherpunk Guardian, Demir Diken Baki, Viran Şerif, Asil Vandal, Ufak Ufuk Bulldog. Asil Vandal bir iyi geldi burada. Hemen diğer hesaba geçelim. Buğra Yılmaz'dan devam ediyoruz. Hemen açalım. Çok vakit kaybetmeden. Convex Şerif, Viran Şerif, Ego Bıçak, Çarpaşık Alemler Operatör, Özel Harekat Phantom, Sermet Vandal. Burada da sadece Phantom güzel geldi. Yine çöp bir gece pazarı geçiyor. Hemen diğer hesaba geçelim. Ronan'dan devam ediyoruz. Hızlı hızlı açalım. Viran Vandal, Sherpunk Operatör, Galeri Baki, Convex Operatör, Köken Frenzy ve yer çekimsel uranyum nöro taşlayıcı sopa. Burada da fazla iyi gelmedi. Bir operatörle Frenzy. Hemen diğer hesaba geçelim. Diğer hesabımıza geçtik. İki tane bıçak var. Bakalım burada nasıl güzel bir şey gelecek mi? Valorant Go birinci cilt bıçak, Alt Şehir Judge, Ufuk Vandal, Yağmacı Spectre ve indirimi çok iyi gelmiş. Akıncı Ares ve sonuncu bıçağımız da Yitik Ritüel bıçağı. Bence Spectre çok iyi indirimle gelmiş. Bu mağaza diğerine göre biraz daha iyi. Hemen diğer hesaba geçelim. Beşinci hesaptan devam ediyoruz. dört tane pembe geldi. Hemen hızlı hızlı açalım. Fatih Marshall, Yağmacı Odin, Köken Operatör, Nebula Guardian, Kaplan Spectre ve Galeri Klasik. Şu üç skin mükemmel geldi. İndirimleri de gayet iyi. Hemen diğer hesaba geçelim. altıncı hesaba geçtik. Hemen hızlı hızlı açalım. Demir Diken Frenzy, Oni Guardian, Valorant Go ikinci cilt Ares, Semavi Frenzy, Ufkun Sınırı Ghost ve Akıncı Bulldog. Bu da bu hesapta biraz kötü geldi. Diğer hesabımıza geçelim. yedinci hesabımızdan devam ediyoruz. Hızlı hızlı açalım. Bu biraz daha kötü gibi duruyor. Unutulmaz Bulldog, Ufkun Sınırı Operatör, Takımın Ası Frenzy, Gaian İntikam, İntikamı Guardian, Ufuk Spectre, Asil iki Phantom. Bu ve bu biraz daha iyi alınabilir derecede. Diğer hesabımıza geçelim. Bu hesapta dört tane pembe geldi ve daha güzel duruyor. Hatta beş tane. Hemen açalım. İyon Şerif, Ego Stinger, Alt Şehir Klasik, Sherpunk, Marshall, Çarpaşık Alemler, Vandal, Aristokrat, Stinger. Burada da bir Şerif güzel duruyor. Hemen dokuzuncu hesabımıza geçelim. Hesabımızdan devam ediyoruz. Hemen bunları açalım. Takımın Ası Vandal, Flash Judge, Buzul Klasik, Valorant Go birinci cilt Guardian, Sarmal Klasik ve Asil Balta geldi. yüzde yirmi üç indirimli. onuncu hesabımıza geçelim. Açmaya devam ediyoruz.
Böyle. Demir Diken Vandal, Sakura Vandal, Ion Baki, Kaplan Spectre, Katrina ve Kaplan Dişi. Yani iki bıçakta biraz çöp geldi. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen açalım, açalım. Ufkun Sınırı Ghost, Şenlik Odin, Kış Harikası Ghost, Neptune Guardian, Asil Klasik ve Bıçkın bence çok güzel gelmiş ama indirimi biraz kötü. Diğer hesabımıza geçelim. Hemen devam ediyoruz. Yeşilleri açalım. Mavi, pembe ve sarıları. Minima Ares takımın ası Judge, Flash Odin, Kaplan Dişi, Yağmacı Operatör, Aristokrat Ares ve şu an aşırı güzel gelenlerden bir tanesi bu. İndirimi de çok güzel. Vakit kaybetmeden diğer hesabımıza geçelim. on üçüncü hesabımızdan devam ediyoruz. İki tane bıçağımız gelmiş. Unutulmaz Bulldog, Muharebe, Ghost, Yağmacı Vandal, Radyant Krizi, Phantom ve iki tane bıçak. Şu an çok iyi geldi. Yer çekimsel nöro, uranyum nöro ateşleyici sopa ve Yoru'nun jant kelebek tarağı. Şu an gelen şu üçü bence gece pazarı içinde en iyisi. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Üçüncü hesabımıza devam ediyoruz hemen. Şenlik Stinger takımın ası Phantom Demir Diken Vandal, Asil Vandal, Viren Spectre, Oni Guardian. Burada da Asil Vandal geldi. Bu da bir en azından indirimi de filan kendisi de güzel alınabilir. Hemen son main hesabıma geçelim. Ve on beşinci son hesap main hesabımdayım. Hemen tek tek başlayalım. İnşallah bir Spectre skin gelir. Flash Odin, Minima Phantom, Ufuk Spectre, bundan bahsetmiyordum. Silvanus Stinger ve Nebula Guardian, Çarpaşık Alemler Ghost. Kendi hesabımda bu kadar kötü gelmesi beni bayağı yaraladı. Hemen mağazaya bakalım. Bu da kötü. on beş hesaptan gece pazarı açtım. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.